Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlar, hiç şüphesiz ki Kıbrıs sorunu Kıbrıs Türk halkı için önemli bir sorundur. Dünya için de önemli bir sorun olarak gösterilmesine rağmen maalesef uluslararası kamuoyunda Kıbrıs sorunu üzerinde bazen haksız yaklaşımlar sergilenmektedir. Çünkü Kıbrıs Türk halkı Kıbrıs Cumhuriyeti'nden zorla atılmıştır ve zorla dışlanmıştır. Bu zorla Kıbrıs Cumhuriyeti'nden Kıbrıs Türk halkı zorla atıldığına rağmen, zorla dışlanmasına rağmen Kıbrıs Türk halkına karşı bugün ambargolar uygulanmaktadır. Halbuki bu ambargolar Rum tarafına, Rum yönetimine, dolayısıyla bugün Rum yönetiminin elinde bulundurduğu Kıbrıs Cumhuriyeti'ne ambargo uygulanması gerekirdi. Halbuki tam tersi oluyor. Birleşmiş Milletler olsun, uluslararası kuruluşlar olsun, Rum kesimini devamlı olarak mükafatlandırıyor. Bu mükafatlandırmasının başlıca sebeplerinden biri de hiç şüphesiz Rum tarafının bir Hristiyan topluluk olmasından kaynaklanmaktadır ve dini inançlarımızdan ve milliyetimizden dolayı Rumlara maalesef bir ayrıcalıklı durum söz konusudur dünya üzerinde. Biz bin dokuz yüz altmışta müzakereler yaparak bin dokuz yüz altmış öncesinde biliyorsunuz önce EOKA Teşkilatı kuruldu. Arkasından Türk Mukavemet Teşkilatı kuruldu ve tabii ondan önceki küçük küçük teşkilatlar da vardı ve büyük bir ulusal mücadele verildi Kıbrıs'ta. Ee, Türk Mukavemet Teşkilatı tamamen savunmaya dayalı bir teşkilat olarak kurulmuştu. Ama bu Türk Mukavemet Teşkilatı başarıya ulaştı ve biz bugünlere gel- geldik. Hiç şüphesiz Türk Mukavemet Teşkilatı ve Mücahit Teşkilatı kurulmamış olsaydı, onlar yeminlerine sadık kalmamış olsaydılar, bugün bu Cumhuriyet Meclisi'nde elli tane milletvekili gelip de biz bu kürsüden yemin edecek durumda olmayacaktık. Tabii Cemaat Meclisi'nin o zamanki üyeleri vardı, milletvekilleri vardı ama cemaat statüsündeki milletvekili başkadır, bağımsız bir devletin milletvekilleri başkadır. Federe Devleti bin dokuz yüz yetmiş altıda kurduk ama biz bunu bin dokuz yüz seksen üç yılına kadar federal bir çözüm için Rumları zorlamak gayesiyle kurduk ama maalesef Rumlar federal bir çözüme yanaşmadılar. Bu federal çözüme yanaşmayınca da bağımsız bir Türk devleti kurma zorunluluğu çıktı. Yani bin dokuz yüz altmışta Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kurduk, ortaklık kurduk. Kıbrıs meselesi halloldu diye düşündük. İşte garantör ülkeler Türkiye, Yunanistan, İngiltere ve dedik ki Kıbrıs meselesi bir yere bağlandı, hele şükür diye kendimizi güvende hissettik. Türk alayı geldi, Yunan alayı geldi. Hele şükür dedik ama Rumlar Akridas planı devam ettiler. Rum Milli Muhafız Ordusu'nun başına Grivas Ve EOKacıların Yorgacisi, bunlar hepsi de devleti yönetmeye başladılar. Makarios, e, o da Cumhurbaşkanı oldu ama bir papaz düşünün ki dini inançlarını siyasete alet edip EOKA kahramanlarının görevi bitmemiştir şeklinde ifade etti. Şimdiki Cumhurbaşkanı Rum tarafında Hristofyas da EOKacılar görevlerini tamamlayamamışlardır diye kilisede bunu oradaki başpapaza söylemiştir. Yani EOKacıların tamamlayamadığı görev neydi? Kıbrıslı Türkleri adadan silemediler. Kıbrıs Cumhuriyeti ortaklığından Kıbrıslı Türkleri attık ama Kıbrıslı Türkler egemen bir devlet kurdular. Kıbrıs adası bölündü, taksim oldu. Dolayısıyla Türk Mukavemet Teşkilatı'nın o zamanki tezlerinden biriydi. Ya Taksim ya ölüm tezi o zaman ifade edilirdi. Bu noktaya geldik. Biz şimdi bağımsız bir devlet kurduk burada. Rumları elbette her yerde anlaşma için zorladık. Benden önce konuşan arkadaşlarımdan birisi de o da dedi ki Perez Dökerler belgesini reddeden Rumlardı. Kıbrıs'ta çok kantonlu sistemi de reddeden Rumlardı. bin dokuz yüz altmış Kıbrıs Cumhuriyeti'ni de reddeden Rumlardı. Gali Fikirler dizisini de reddeden Rumlardı. Peki son Uluslararası Barış Anlaşması dedikleri Kofi Annan planında reddeden yine Rumlar oldu. Ama maalesef bizim içimizdeki bazı siyasiler Rumlara atıfta bulunmaktan ziyade Kıbrıs Türk liderliğine daha fazla atıfta bulunuluyor. Rahmetli Cumhurbaşkanı Denktaş'a atıfta bulunuyor. Şimdiki Cumhurbaşkanı Sayın Derviş Eroğlu'na atıfta bulunuyor. E şimdi ikinci Cumhurbaşkanımız Sayın Mehmet Ali Talat da çok barışçıydı. Ben bu işi on günde çözerim de diyordu eğer bir odaya kapatırlarsa bizi.
Atma ya, atma şimdi. Ya Atma söyleme.
Üç ayda çözerim diyordu. Yani neticede neticede en son, yani o kadar ileri gitti ki Sayın ikinci Cumhurbaşkanımız, ben bu Rumlar için daha ne yapayım, dikili taşın önünde saray önünde kendimi asayım mı? Yani barışçı niyetini ortaya yere barışçı niyetini ortaya yere koymak için çok ileri düzeyde ifadeler kullandı Sayın ikinci Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat, ama o tarafta aynı fikirdaş oldukları sosyalist komünist dünyadan geldikleri Sayın Hristofyas'la bile bir yere varamadılar, anlaşamadılar.
Ya şimdi Eroğlu Çingene. Eroğlu da Çingene şimdi.
Dolayısıyla buraya geldik. Bu kürsüden hepimiz yemin ettik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni, egemenliğini, halkın bütünlüğünü koruyacağımıza dair yemin ettik. Bu yemine hepimiz sadık kalacağız. Rumlar Kıbrıs'ta federal bir anlaşmayı imza atmaları için niyetleri gayet açık ve belli. Güzel yurdu da istiyorlar.
Alayköy'ü de istiyorlar, Haspolat'ı da istiyorlar, Akdoğan'ı da istiyorlar, Vadili'yi de istiyorlar. Son şeylerinde Rumların yaklaşımında Sayın Cumhurbaşkanı Eroğlu bunu bu kapalı oturumda ifade etti. Rumlar şu anda İnönü Köyü'nü de istiyorlar, Erdemli'yi, Kırıkkale'yi, Yiğitleri de istiyorlar, Akdoğan'ı. Yani yolun güney kısmında kalan kısımları da istiyorlar. Ayrıca Rumların eve dönüş hakkını da istiyorlar. Mülkiyetlerine dönme hakkını da istiyorlar. E böyle şartlarda Kıbrıs'ta yapılacak bir anlaşma herhalde Sevr Anlaşması olur. Yani Atatürk'ün yırtıp parçalayıp attığı ve istiklal mücadelesi başlattığı, istiklal mücadelesini başlattığı o Sevr Anlaşması'na benzeyen bir anlaşma olur. Mondros Ateşkes müzakeresine benzer bu iş. Şimdi Kıbrıs'ta ateşkes var ama Rumların niyeti belli, ifadeleri belli. Rum egemenliğine yol açacak bir anlaşma istiyorlar. Toprak için de böyle istiyorlar, nüfus için de böyle istiyorlar, ekonomi için de böyle istiyorlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ekonomik sıkıntılar var. Yanlış yönetimler de vardır. Ben iktidar partisinin milletvekiliyim ama bunu her zaman söylüyoruz. Yanlış yöntemler de var, yanlış işler de vardır. Ama devlet esastır, devletten vazgeçemeyiz. Yanlış iş vardır, yanlış yönetim vardır diye bunu devlete, bunu devlete yükleyip devletten vazgeçme diye bir anlayış kabul edilemez. Türkiye'de de yanlışlar olabilir, İngiltere'de de yanlış olabilir, Amerika'da da yanlış olabilir. Yönetimler, iktidarlar demokrasi yoluyla değiştirilebilir, iktidarlar değiştirilebilir. Parti içi yarışlarla da parti yönetimleri değiştirilebilir. Bunun mücadelesini veriyoruz zaten. Vermeye de devam edeceğiz. Dolayısıyla devleti suçlamak, devlete kabahat bulmak yanlıştır. Tekrar ediyorum. Eğer Rumların yerinde Kıbrıs Türk halkı olmuş olsa idi, Kıbrıs Türk Rumların, yani kuzeyde Rumlar ayrı bir devlet kurmuş olsaydı ve Kıbrıs Cumhuriyeti'nde Kıbrıslı Türkler egemen olmuş olsaydı, kalmış olsalardı, bütün dünya o zaman Kıbrıslı Türkleri, Kıbrıs Cumhuriyeti'ni gasp ettiniz, Rumları dışladınız diye bizi suçlayacaktı. Bu gerçeği kabul etmeden Kıbrıs meselesini anlayamazsınız arkadaşlar. Eğer Rumların yerinde Kıbrıslı Türkler Kıbrıs Cumhuriyeti'ni, tekrar ediyorum, Kıbrıs Cumhuriyeti'ne sahip çıkmış olsalardı ve Rumlar dışlanmış olsaydı ve Rumlar ayrı bir devlet kurmak zorunda kalsalardı, bu Birleşmiş Milletler, bu Avrupa Birliği, bu Amerika, bu Rusya o devleti, o Rum devletini ayrılıp da devlet kuran o Rumları tanıyacaklardı, ayrı devletlerini tanıyacaklardı. Ama bize peşin hükümle sürekli olarak karşı çıkıyorlar, ambargo uyguluyorlar. Ambargolar da insanlık dışıdır.
Ambargolarda bir toplumu yok etmeye yöneliktir. Bugün bakın Suriye her gün yüz elli iki yüz kişi ölüyor. Ama dünyanın bir yerinde bir İngiliz ölse İngiltere ayağa kalkar. Dünyanın herhangi bir yerinde bir Amerikalı ölse Amerika ayağa kalkar. Dünyanın başka bir yerinde bir İsrailli ölse İsrail ayağa kalkar. Onlar için bir İsrailli önemli, bir Amerikalı önemli, bir İngiliz önemli, bir Fransız önemli. Ama öldürülenler eğer Müslümansa, bakın bugün Suriye'de yüzlerce, binlerce insan bu iç savaşta maalesef hayatlarını kaybettiler. Birleşmiş Milletler seyirci, Avrupa Birliği seyirci, Amerika'sı seyirci, Güvenlik Konseyi üyeleri seyirci. Uluslararası kamuoyu dediğiniz bazı emperyalist ülkelerin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki hakimiyetçi zihniyetidir arkadaşlar. Dolayısıyla uluslararası kamuoyu dediğimiz o Birleşmiş Milletler Kıbrıs Türk halkına hak ve özgür, hak ve özgürlük vermez. Biz kazandıysak Türkiye ile birlikte kazandık, mukavemetçilerle kazandık, mücahitlerle kazandık, Mehmetçiklerle kazandık. Ve bu kürsüde milletvekili yemini yaptık. Bu yeminimize herkes sahip çıkacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ne herkes sahip çıkacak. Ben federal bir çözüm için bu kürsüde yemin etmedim. Ben birleşik, birleşik bir Kıbrıs için bu kürsüde yemin etmedim. Ve asla birleşik bir Kıbrıs, bulaşık bir Kıbrıs'tır. Kıbrıs Türk halkının geleceği böyle bir cumhuriyette olamaz. Kıbrıs Türk halkının geleceği güvence altında olamaz. Dolayısıyla biz devletimize ve halkımızın özgürlüğüne sahip çıkacağız. Ekonomide sıkıntılar olabilir, sosyal düzenimizde sıkıntılar olabilir ama bunlar hepsi de gelip geçicidir. İktidarlar gelir geçer, değişir. Parti içi yönetimler de gelir geçer, değişir ve yolumuza hep birlikte devam ederiz. Saygılar sunarım.